Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Thor efsanesinin Thor HR800 Pro Max, yani en son versiyonu, 2025 versiyonu bir model. Cihazımız altın, gümüş, boşluk, kaya kasası, dere yatağı ve su sondaj çalışmasında 400 metreye kadar derinlik alabilirsiniz. Cihazımız 4 antenli ve mineral kalibrasyon antenli, yeni 2025 versiyonunda mineral kalibrasyon anteninde konmuş. 500 metre mesafe tarama yapar. Su sondaj boşluk çalışmasında 400, define amaçlı maksimum 20 metre derinlik alabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, dere yatağı ve kaya kasasında da bulma özelliğine sahip. Yani derinlik tespitinde mükemmel. Şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Thor HR Pro Max, Thor HR800 Pro Max modeli. Cihazımız 9 voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Çöpe atılan piller. Cihaz hedef dedektör bünyesinde kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitli veyahut da PTT ile gönderip kutunun içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alırsınız. Arkadaşlar, Tayvan malı monitörümüz de geldi. Bu ürünü de hedefdedektor.com sitemizden alabilirsiniz. Şuradaki derinliğe bakın abi. Mükemmel bir derinlik. 5-10 santim derinliğe iniyor. Bu ürünü de hedefdedektor.com sitemizden kredi kartını peşin fiyatına vade fark eklenmeden alabilirsiniz. İkili kombinasyon yapabilirsiniz. PTT ile gönderip kutunun içine bakarsınız, parasını verip alıyorsunuz. Bakın, hediye değildir. Şimdi arazi kısa bir test çalışması yapalım. Cihazın on off düğmesinden açıyoruz altın konumunda. Altınımız burada. Gümüşümüz burada. Arazi kısa test çalışması. Bakın siz nasıl araziye çıktığınız zaman nasıl kullanacaksınız, cihaz nasıl tepki veriyor onu anlatmaya çalışıyoruz burada. Normal cihaz ne yere bakıyor ne yukarı, şu şekilde tuttuğumuz zaman altın neredeyse onun yönünü verir. Ve yönünü verdiği gibi de üzerine geldiğinde de sağdan sola soldan sağa fark etmiyor, stabil bir şekilde 360 derece dönüyor. Şimdi gümüş konumunu alalım. Gümüş konumunu aldık. Yine uzaklaştım. Cihaz stabil bir şekilde taramasını yapıyor. Bakın altın orada ama hiç herhangi bir tepki söz konusu yok. Sadece gümüşü seçtiğimiz için gümüşün üzerine geldiğinde de 360 derece dönüyor. Bakın arkadaşlar, normal altında gümüşte nasıl tepki veriyorsa cihaz, dere yatağı ve kaya kasasında da aynı şekilde derinlik tespitini aynı tepkiyi alabilirsiniz. Yani bir top sahası düşünün. Kaya kasasını açtınız. O top sahasında arazide her taraf kaya. Kayada hangisinde altın var? Bu alan tarama Thor HR800 Pro Max modeli %80, cihaz %20 yerin garantinde %100 buluyor. Derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Mükemmel bir cihazdır. Thor efsanesinin en son versiyonu Thor HR800 Pro Max modeli.
Şimdi kayada altını bulma özelliğini de anlatayım. Arazide kaya var. Kayada hangisinde altın var? Araziye çıktığın zaman cihaz stabil bir şekilde bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol yapıyorsa orada altın yok demektir. Define yok demektir. Ama cihazı tuttuk, cihaz taramasını yaptı. Arka tarafa gösterdi. Dönüyorsunuz. Sağdan, soldan tam üzerine geldiğinde 360 derece döner. Yani kayanın içinde altın var der. Antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ üst anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metrede. Dönmüyorsa en son boğum 10 metredir. Su için anlatayım. Su içinde 50 metreden başlıyor. Arazi düşünün. Arazide cihaz taramasını yapıyor. Bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol yapıyor. Orada su yok demektir. Ama cihazı tuttuğumuzda cihaz arka tarafı gösterdi. Dönüyorsunuz, sağdan soldan tutuyorsunuz. Tam üzerine geldiğinde 50 metrede şu şekilde yavaş dönüyorsa 100 metreye getiriyoruz. 100 metrede şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su 100 metrede. Bu şekilde derinlik alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar başa dönüyorum. Hedef Dedektör 45 senelik firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 44 84 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Bu ürünü PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Pointer'de de geçerli. Pointer'de de bu cihazın kutunun içine baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Arkadaşlar yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Neden? Satana kadar abicim abicim sattıktan sonra almış olduğunuz sahte ürün elinizde kalır. Hedef Dedektör 45 senelik firma. Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Arkadaşlar full elektronik, boş boru değildir. 9 voltluk pille çalışıyor. Devresi normal full elektronik cihazdır. Almışken %80 cihaz, %20 yerin garantili, %100 defineyi bulan dedektör almalısınız. Telefonlarımızı bir daha tekrarlıyorum. 0212 245 44 84 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık. Takıldığınız bir şey olursa da alo deyin. Buradan da yardımcı oluruz. Tor HR800 Pro Max modeli en son versiyonu 2025 versiyonlu. Şimdilik iyi günler diliyorum.